Kıyafeti, perdeden bozma kıyafet <laughs> giymiş diye sosyal medyada olay oldu.
Olayın, hikayenin örgüsü çok enteresan. Başka bir araçtaki çift onun önünü kesiyor. O sırada ambulans çağırıyorlar.
Çağırıyorlar.
Ayı kanı olmadığı sürece hiç problem değil. Yaptırın istediğinizi zaten.
Kadıncağız anlattı ama Alzheimer dedi, bir şey dedi hala ya.
İşte oğlum getir bana şunu. Ya bak buraya. Evlat. Böyle insanlardan zaten koşarak kaçacaksınız.
Merhaba, ben Fulya Soybaş. Ne diyorsun? Hoş geldiniz.
Merhabalar, ben Orkun'un yine yeni bir Ne Diyorsun programıyla karşınızdayız. Heyecandan konuşamadım yine yeni.
Çok gezdik bu hafta. <laughs> Sen de Diyarbakır'daydın.
Sen gezdin ya. Ha, ben Diyarbakır'a gittim geldim, doğru ya.
Aa.
Diyarbakır çok güzel efendim.
Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna. Ben Ayvalık'ta, Zeytin Hasadı'nda, sen Diyarbakır'da.
Evet. Kültür Yolu festivalleri yapılıyor biliyorsunuz. Kültür Bakanlığı düzenliyor onların himayesinde. O yüzden hem İstanbul'da hem Ankara'da hem Diyarbakır'da önemli şeyler de var.
Çok.
Oraya gittik ve hakikaten muazzamdı. Muazzamdı. Kültür yollarını şehrinize gelirse eğer muhakkak gidin. Kendi şehrinizi turist gibi gezin diye ufak bir öneri de vermiş olayım.
Arada İstanbul için de yapmamız lazım kendi kendimize.
<coughs> Yapabilirsiniz.
İnanılmaz sergiler var, müzeler var.
Aynen öyle.
Yani müthiş. Hele ki oraları da görmek de lazım.
Aynen aynen. Şeyle gezdik.
Diyarbakır'da, Urfa'yı da.
Bizim işte arkadaşımız var. Şimdi Bakan Mehmet Nuri Ersoy'un da danışmanı Tayfun Topal.
Hmm. Hmm.
Onunla beraber çok ufak bir grup gittik. Tabii bir de bilenle gezince daha keyifli oluyor.
Müthiş.
Aynen, o yüzden çok gayet güzeldi, gayet keyifliydi.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Neyle başlayalım? Hadi bakalım.
Somer Şef'le başlayalım mı?
Başlayalım.
Şimdi bu hafta iki farklı şekilde <laughs> gündeme geldi. Bir tanesi etrafını saran o İzmir'deki etkinlikteki güvenlik ordusu. Vay, bodyguard tutmuşlar dendi. İki, kıyafeti, perdeden bozma kıyafet <laughs> giymiş diye sosyal medyada olay oldu, hatırlarsın. Ne diyorsun?
Şöyle yani bir kere Somer Şef'in kıyafetlerine ben çok okeyim. Yani çünkü kendisine yakışanı giyiyor. Kimle çalışıyorsa ya da kendisi de seçiyorsa kıyafetlerini çok normal. Yani o kendisi de söylemişti galiba, değil mi? Hafif kilolarım olduğu için böyle giyinmeyi tercih ediyorum falan demişti. <clears throat> Olsun olmasın, bence gayet normal kıyafetler.
Çok mistik, çok modern. Ben çok yakıştırıyorum onu.
Değil mi?
Herkese yakışmıyor öyle kıyafetler.
Yakışmaz herkese.
Ama çizgisi çok sade, çok net. Yani sadelikten kastım çok hani işte biraz kollar bol, bir oturma ama çok net yani, çok güzel.
Evet. Aynen.
Kumaş seçimleri ilginç. Belki de o yüzden sürekli şey oluyor, gündem oluyor.
Olabilir. Ya renkli kişilik demek ki. Yani anladın mı?
<laughs> Aynen.
Öyle giyinmeyi tercih ediyor. Bana göre çok normal. Hiçbir şey yok. Şimdi diğer görüntülere gelince. İzledin değil mi görüntüleri?
İzledim, izledim.
Hakikaten bir orduyla iniyor sahneden, bulunduğu yerden ve içeri doğru gidiyor. Sonra da bir açıklama yaptı. Beni tanıyıp da susanlar diye bir sistem etti.
Hı. Evet.
Ama bunda Somer Şef'in ne suçu var onu anlamıyorum ki.
Ben de anlamadım.
Sen kendisi gitti parayla yanına koruma mı tuttu? Hadi 7/24 beraberiz diye. Belli ki orada bir etkinlik var. İşte AVM mi artık neresiyse orası. Oranın güvenlikleri de kendilerine görev edinmişler. Almışlar Somer Şef'i hızlıca içeriye götürmüşler.
Bu kadar. Ben görüntüleri izledim de aynen böyle düşündüm. Ne yalan söyleyeyim.
Ne?
Dedim ne var şimdi bu görüntüde, anlamadım. Yani niye eleştiriyoruz ki? <clears throat> Çok belli ki kendisinin korumaları değil. Çok belli orada bir etkinlik var.
Evet.
Hızlıca hemen sahneyi boşaltıp yeni kişinin gelmesi lazım. Çevrede de bir sürü hayranı var. Oradaki bir kargaşayı önlemek için böyle küçük bir yuvarlak çem, hani bilemedim, bana çok ters gelmedi. Anlık durumlar, böyle şeyler yaşanabiliyor, oluyor. Ha kendinin korumaları olsaydı, kimseyi yanına yaklaştırmasaydı, hiçbir, bravo, ayrı bir hikaye.
Ayrı. Ayrı bir hikaye. Ayrı bir hikaye. Ama yani ya herhalde bizim eleştiricilerin canı sıkılmış. Birini hadi eleştireyim demişler. <laughs> Ondan Somer Sivrioğlu'nu seçmişler gibi geldi bana. Boş bir tartışma yani. Allah aşkına bırakın gidelim yani.
Vallahi öyle.
Şey var, ne vardı? Ebruşallı.
Ebru Şah, aa, evet. Şimdi iddia şudur ki arabada eşiyle tartıştı ve eşi ona fiziksel şiddet uyguladı. Kendisi ağladı, bağırdı, çağırdı, ambulans çağrıldı. O da o benim eşimdir deyip olayı kapattı. Sonra da kendisi sosyal medyasından bir açıklama yapıyor ve diyor ki bunlara inanmayın, bu haberler yalan haberler, hepsi kopyala yapıştır haberler.
Yani şimdi
Şimdi tabii yani o bunu yalanladıktan sonra bize söyleyecek pek bir şey düşmüyor aslında ama olmuş olabilir mi sence?
olabilir. Bilemeyiz, olabilir. Çünkü olayın, hikayenin örgüsü çok enteresan. Başka bir araçtaki çift onun önünü kesiyor. O sırada ambulans çağırıyorlar.
Çağırıyorlar.
Yani dövdü geçti, şiddet gösterildi Ebru Hanım'a ve geçti bitti değil ki.
Evet.
Birileri bunu kurgulamış demek ki eğer yalansa da. Şimdi burada iki tane enteresan nokta var.
Evet.
Yani eğer bu yalansa hakikaten yazıklar olsun bunlara inanıp da paylaşanlara, çıkaranlara. Ama eğer ki doğruysa Ebru Hanım'a yazık. Üzülürüm. Yani bunu inkar etmek. O benim, evet varsa ve saklıyorsa o benim kocam, döver de sever de tarzında bir şeyler demek hiç doğru değil.
Varsa ve saklıyorsa.
Hiç doğru değil. Yani hem de arabada şiddete kadar falan gidiyorsa bu iş. Bunun öncesi de vardır, sonrası da olur. Şimdi tabii ki bir şey diyemiyoruz. Çıkar yakında kokusu ama bilmiyorum, çok çok can sıkıcı yani. Umarım öyle bir şey doğru değildir ve umarım bunu sırf laf olsun diye yalanlamıyordur.
Yani bazen biz kadınlar da erkekler de iki taraf için de konuşacağım.
Hı hı.
Bazı hareketleri, yani şöyle bir ittirme, dokunma ya da yüksek sesle bağırıp böyle el hareketi yapma, bunları şiddetten saymıyoruz.
Hı hı.
Ama bunlar şiddet. Bunlar şiddetin bir parçası. Zaten dokunduğunuz zaman fiziksel şiddete giriyor. Diğeri de psikolojik şiddete giriyor.
Hı hı.
O aradaki ayrımı iyi yapmak lazım. Hani aha bir şey yok yani illa bir tokat vurması gerekmiyor size adının şiddet olması için.
Hı hı. Hı hı.
Bence hani bu konu itibariyle bunun altını bir çizmek istedim. Bu konuda biraz uyanık olmak lazım. Kişilerin size nasıl davrandığına, nasıl konuştuğuna dikkatli olun. Manipüle edebilir, şiddet olabilir. Bu konu özelinde sadece bunu söyleyebilirim. Uyarmak istedim.
Aynen öyle. Geçelim o zaman efendim burada.
Ebru Polat'a geçelim.
<laughs> Geçelim Ebru Polat'a ya.
<laughs>
Ne yapmış Ebru Polat?
Bir sakız almış.
Evet.
900 liraymış. Sanırım euro ile satılan bir sakızmış. Damla sakızdı. Yunanistan menşeli değil mi? Ben öyle anladım.
Öyleymiş.
Damla, mastika.
Ya böyle hani baharatımsı şeyler, işte damla sakızımsı şeyler bazen pahalı olabiliyor.
Hmm. Evet.
Da şimdi ben ya bak şimdi biri çıkıyor ayı kanı diyor. Öbürü geliyor diyor ki güzelliğimin sırrı soda diyor. Öbürü diyor ki damla sakızı diyor, ben diyor vazgeçilmezim. Ya bunlar çok garipler. Bence bulmuşlar hakikaten bu sistemin açığını falan. Konuşulmak için. Ya bana ne senin rafine zevkinden be Ebru Polat yani. Beni hiç ilgilendirmiyor. Yani rafine zevkler denir ya böyle şeylere. Sen 900 liralık sakız bir de 100 gram mı 10 gram mı ne o? Normalde kilosu falan daha pahalı bir şeymiş.
Hmm. Hmm. Daha pahalı, evet.
Ben yanlış hatırlamıyorsam 8-10 bin mi 18 bin mi öyle bir şey gördüm internette. Fiyat etiketi gördüm. Yani damla sakızı çiğnenir mi onu da bilmiyordum bu arada. Çiğneniyormuş demek ki damla sakızı da.
Çiğnenir. Çiğnenir.
Çünkü evet.
Egeliler iyi bilir. Orada çok mastika ağacı, sakız ağacı vardır.
Tamam madem sen de Egelisin peki ne bu şimdi? Verir misin 900 lira sakıza?
Hayır, ben vermem. Gidersin <laughs> orada ağacın şeyinden o damlasını alırsın, ağzına atarsın. O da faydadır da.
Hı hı. Hı hı.
Ben vermem çünkü o kadar param yok. O noktada senden ayrılıyorum. Param olsaydı o kadar çok sadece bir sakıza 900 verir miydim? Bu da benim zevkim kardeşim.
Ya verilir.
Verirdim istersem. Niye ki?
Yine de şu anda da verirsin. Hadi tamam ona bir şey demiyorum. Ama bunu gidip de paylaşıp bir sakızı aldım 900 lira olmuş demek biraz enteresan. Madem senin hep aldığın bir şey bu. Biliyorsun bunun ne olduğunu. Bir ay önce en kötü 850 TL'dir, 800 liradır yani.
Ama yani millet yüzüğünü göstermek için böyle pozlar veriyor. Çantasını göstermek için böyle pozlar veriyor. Bırak kadın da sakız paylaşsın canım.
Yani tamam diyorsun ki sen anladım anladım, çok iyi anladım.
Anladın mı ne demek istediğimi?
Çok iyi anladım. Ebru Polat'la böylelikle güzel güzel konuşulmuş oldu.
Çok güzel oldu. <laughs> Aynen öyle.
Aynen. Şimdi de ya ama neye geçiyoruz şimdi Ebru Hanım?
İyi taktik, süpermiş. Bak bunda hemfikirim. Hande Yener'e geçelim mi?
Ne demiş?
Gerçekten ne düşünüyorsun merak ediyorum. Botoks yaptırarak mutlu oluyorum demiş.
Ne mi düşünüyorum sence?
Ne diyorsun?
Bak şu an.
Aa, aa dur bakayım.
Kaldıramıyorum bile kaşlarımı efendim. Evet yeni oldu.
Bak bu kaşın birazcık havada.
Ya ifadem gitti. Bak kalkmıyor. Şöyle yeni yaptırdım. Bir hafta oldu. Ben normalde maseter yaptırıyorum çeneyi ama gitmişken bu sefer tüm alnına falan da yaptırdım.
Bunu indirmesi lazım birazcık.
Neresi?
Kaş çok havada.
Burası mı? Evet.
Hı hı, bir tık.
İner mi peki bu?
İner tabii. Tekrar oraya aynı şırınga.
Öyle mi olacak?
Yayındayız.
Onu <laughs> yaptırmamız lazım çünkü arkadaşlarım çok şikayetçi efendim. Yani görenler ifademin değiştiğini söylüyorlar.
Evet, oraya tekrar iğne vuruyor ve hemen indiriyor.
Evet. Ben Hande Yener demiş ki botoks yaptırarak mutlu oluyoruz. Ben çok tamamım.
Mutlu oldun mu?
Kadınlar ya benimki ayrı mevzu ya. Yani hani insanlar böyle kendi eliyle oynayınca mutlu oluyorlar ya. Saçlı şeydi falan vesaireydi.
Hı.
O açıdan şey yapıyorum. Ben evet yani bir şekilde bir değişiklik oldu yüzümde.
Bakın.
Ben sağlık için yaptırdım. Tekrar söylüyorum.
Sağlık için botoks.
Çeneyi oradan evet gitmişken yanlışlıkla kaçtı.
Ha çene, evet. O diş sıkma hikayesini diyorsun sen. O ayrı bir şey.
Bütün alnı da 8-10 iğne darbesi yedik. <laughs> Nasıl yanlışlıkla kaçıyorsa. Yani kadınlar özellikle bunu çok tercih ediyorlar. Ben insanın kendine bakması taraftarıyım. Kırışıklık istemiyorsun belki, yaptır kardeşim. Ya da işte sarkıklık istemiyorsun belki.
Hı.
Yaptır kardeşim, senin elini tutan mı var? Ben Hande Yener'in de bu şeyini çok normal, teknoloji çıkmış niye kullanmayayım diyor.
Evet. Bir de bazıları da hani yani böyle yaptırıp yaptırıp söylemiyor ya. Çok düz dümdüz söylemiş yani, ne güzel.
Evet. Evet.
Bak bu arada ben de yok.
Yok mu? Değil mi? Sende ifade var.
Doğal güzelliğim.
Yani <coughs> dudağındaki morluk dikkatini çekmiş oradaki gazetecilerin galiba. O da şey demiş.
Evet.
İşlem yaptırdım ya, gizlemiyorum demiş. Teknoloji bu demiş. Cep telefonu gibi bir şey demiş. Ben çıkan her şeyi yaptırıyorum demiş.
Hı hı.
Okey. Ayı kanı olmadığı sürece hiç problem değil Hande Hanım.
Ya sen taktın Selena ya.
Taktım taktım. Ayı kanı olmadığı sürece hiç problem değil. Yaptırın istediğinizi zaten.
Kadıncağız anlattı ama Alzheimer dedi, bir şey dedi hala ya.
Tamam, bir şey demiyorum ki ben zaten. Yani.
Ya bence de eğer mutlu oluyorsanız, sizi ne mutlu ediyorsa onu yaptırmakta hiçbir sakınca yok. <laughs> Ama botoks konusunda ve bu güzellik meselesinde bir tık dikkat edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ben hatta bir tıktan öte gerçekten sokakta birbirine benzeyen insanlar görüyorum ve o beni çok rahatsız ediyor. Herkes sanki aynı tornadan çıkmış gibi. Hatta Profesör Doktor Reha Yavuzer'le, biliyorsun derneğin başkanı kendisi.
Hı hı.
Geçen gün onunla bir sohbet ettik. Şöyle diyor, o hani görüyorsun ya sokakta diyor herkes birbirine benziyor. İşte aslında o kötü yapılmış bir operasyon.
Hmm.
Yani işte biliyorsunuz merdiven altı diyoruz, çok ucuz paraya yapılıyor falan bazı yerlerde.
Evet.
Gerçek iğne yaptırdığınızı zannediyorsunuz, aslında yalancı iğne oluyor, içine su karıştırılmış oluyor gibi gibi gibi, bu işin çok acayip hileleri varmış. Ona dikkat etmek gerekiyor diyor. Eğer kadınların birbirine benzediğini görmeye başladıysan bu tehlikeli Türkiye için diyor. Çünkü yurt dışına da çok yapıyoruz. Demek ki bu işin sahteciliği fazlalaşmış anlamına geliyor.
Ha, anladım şimdi, anladım. Çok güzel açıklamış.
Yani estetik öyle bir şey ki yaptırdığınızda kimse anlamayacak, bir başkasına benzemeyeceksiniz ve ifadenizi kaybetmeyeceksiniz. Bu önemli. Aklıma gelmişken onu da araya söyleyeyim.
Bravo. Bu enteresan bir şey var. Tanımıyorum ben bu ikisini de. Sahra Işık ve İdris Aybirdi diyor.
Evet ben de tanımıyorum.
İntikam mı bu ya? Nasıl bir intikamdır bu ya? Düşünsene yıl dönümü yemeğine gidiyorsun. Eşini beyefendi yıl dönümü yemeğine götürüyor.
Üçüncü yıl dönümü evlilik. Sahra Işık. Şeyden tanıyorduk değil mi ya? Survivor'ıyla.
Öyleymiş.
Evet evet hatırladım.
Ne oluyor peki o yemekte?
Gidiyorlar, yemek yiyorlar. 3. evlilik yıl dönümü yemeği. Sonra hanımefendi Sahra Hanım eşine diyor ki ben sana boşanma davası açtım.
Bak sen şuna ya.
Büyük yıkıntı.
Çok enteresan değil mi efendim? Yani neler yaşandı? Bu neyin intikamı? Hangi günahın bedelini ödüyor bu beyefendi bilmiyorum ama şimdi kendi yerime koyuyorum. Bir de açılmış dava falan.
Evet evet.
Yemektesin. Çok enteresan.
Çok üzücü. Çok. Altında kim bilir neler yatıyor.
Kesin bir şey yatıyordur. Şimdi buna da öyle bakmak lazım aslında.
Ya bir de o zamana kadar iyi susmuş, iyi sabretmiş. Ben hemen çat diye söylerim. <laughs> Ya yeter artık seni istemiyorum.
Evet ya.
Dava açtım.
Bir de bu dediğim gibi davada açıldıysa vesairesi falan varsa bu öylesine yapılmış bir şey değildir. Bunun muhakkak bir altyapısı oluşturulmuş.
Hmm.
Haklı haksızı bilemeyiz.
Hı hı.
Ama kardeşim hani bu yemekte yapmak da unutulmaz. Bir hayatına,
Yemekte de söylenmez hakikaten ya.
beyefendinin hayatına imzanızı, kaşenizi, mührünüzü çok sağlam şekilde çaktınız bir kere. O net. Bu unutulacak bir şey değil çünkü.
Tabii bundan sonraki ilişkilerin hepsinde soru işareti olacak beyefendinin kafasında.
Yani yemeğe çıkmaz adam artık kimseyle. Düşünsene. Yani sonuçta en mutlu günlerinden birinde davanın açıldığını duyuyor.
Ayrılacak mı?
Bir süre yemeğe çıkmaz bence. Yani ya yazık ya, hakikaten geçmiş olsun. Ben hiç aman Allah korusun, ben hiç yerinde olmak istemezdim.
Ben de öyle.
Ben yıkılırdım ya. Kızardım da.
Çok güzel bir konu, <laughs> çok güzel bir konu var. Nereye bağlayacağım? James Corden çok ünlü biliyorsunuz. Ünlü bir talk showcu. New York'ta sürekli gittiği bir restoranda garsonlara kaba davranıyor. Bir kez de değil, defaatle.
Evet.
Ve sonra o restorandan men ediliyor ve özür dilemek zorunda kalıyor. Müthiş bir hareket. Yani özür dilemesi, onu affedersiniz, affetmezsiniz bir şey diyemem ama restoranın müdavimi bile olsa ve ne kadar ünlü olursa olsun onu restorandan men etmesi. Müthiş bir hareket. Ne diyorsun?
Ve %100. Şimdi bu sen benim kim olduğumu biliyor musunculuğa fırsat vermemektir bir kere. Ve çok da güzel bir harekettir. O Baltazar restoran. Onun şefi de sahibi de ünlü biri galiba.
Çok doğru.
Yani sen kim olursan ol oradaki emekçiye çok iyi davranacaksın. Yani garsonlarla konuşma üslubu diye bir şey var. İşte oğlum getir bana şunu. Ya bak buraya evlat.
Hmm,
Böyle insanlardan zaten koşarak kaçacaksınız. Şimdi burada öyle bir şey değildir tabii de. Burada yemek beğenilmemiş, laf edilmiş, söz söylenilmiş. İyi de sen paranla satın alamazsın o restoranı, o insanların hoşgörüsünü. Kim olursan ol çok iyi davranmak zorundasın garsonlara özellikle. Sana hizmet ediyorlar. Ve böyle bir James Corden çok çok önemli biri Amerika için bu arada.
bravo.
Dünya için öyle. Ona bir daha benim restoranıma giremezsin yasağı koymak da çok sağlam bir hareket.
Bravo. Bence de öyle.
Hakikaten bravo restoran sahibine.
Bence Türkiye'de yapılması gereken hareket bu işte. Hani bahsediyoruz ya, geçtiğimiz haftalarda kaybettik.
Evet, evet. Tabii.
Allah bir kez daha rahmet eylesin, adını analım burada. Müzisyen arkadaşımızı biliyorsun Ankara'da kapının çıkışında işte istek parça çalmadı.
Hı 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 hı.
Hemen akabinde başka benzer olaylar da yaşandı.
Hı hı.
E neden? Yani size yapılan hani mekanda ya da size yapılan, sanatçıya yapılan bütün bu suistimalleri, bütün bu terbiyesizlikleri aman dur şimdi mekanda işler aksamasın diye sineye çekerseniz O zaman iş başka bir noktaya varabiliyor maalesef.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok daha kötü bir noktaya gidebiliyor. Bu noktada örnek alınması gerektiğini düşünüyorum.
Evet evet. Gelmesin kardeşim, kim olursa olsun sizin restoranınıza.
Gelmesin.
Türkiye'de de bunu yapmak lazım.
Gelmesin.
Hadi bay bay diyeceksin. Geçip gideceksin ya.
Değil mi?
Aynen öyle.
Kesinlikle katılıyorum. Katılıyorum.
Bu neler oluyor? Enteresan bir şey bu. Selena Gomez'le hani Hailey Bieber'ın samimiyeti.
Geliyor. Hailey Bieber.
Ya biri Justin Bieber'ın eşi Hailey Bieber, diğeri de eski sevgilisi.
Biri de eski sevgilisi.
Hem de dillere destan bir eski sevgili.
Aşk çok büyük, evet.
Şimdi sana soralım, ne diyorsun?
Yani eski sevgiliyle yeni eş arkadaş olur mu? Beraber sarmaş dolaş.
Olmaz efendim. Çok belli olmuyor şu anda isyan ettiğim ama aslında kaşımı kaldırmaya çalışıyorum. Olmaz.
Ben seni yerine kaldırayım.
Şöyle yapayım. Olmaz.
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 Yani bu kadar böyle bir sarmaş dolaş samimiyet, merhaba nasılsın, iyi misin, iş ortamında iş falan da hani böyle sarmaş. Çünkü bir de şey de var. Selena Gomez'le Justin Bieber efsane bir aşk yaşadılar. Ve yani ilk hatta birbirleriyle beraber olduklarına varıncaya kadar bir sürü açıklamalar yapıldı. Ve her zaman da Justin Bieber'ın Selena'yı unutamadığı, delirdiği falan konuşuldu. Sonra gidip işte evlendi falan dendi.
Biri diğerinin kocasını aldı dendi. Öbürü sevgilimi çaldı dedi.
Evet, sevgili çal dedi.
Ya ben mesela eşimin eski sevgilimle sarmaş dolaş olmasını hiç istemem.
Sonra birden şey oldu.
Kim bilir neler konuşuyorlar, neler konuşacaklar. Ne dönecek orada. Ya rahat uyuyamam ben. Gerçekten sırtımı dönüp uyuyamam mesela. Yani ne oluyor ya?
Yani şuna hem şu olabilir ama çok uzun zaman geçmiştir.
Neden? Evet.
Çok uzun zaman yani 15 yıl, 20 yıl geçmiştir.
Ayrı 15-20.
Yani sen çocukken biriyle çıkmışsındır da anladın mı?
Ya tabii ki canım.
15-20 yaşında sonradan başka hani bir şey olmuştur.
Ya o çok ayrı bir şey yani.
Onda okey. Onda büyük bir problem görmüyorum ama burada hani 5-10 yıllık geçmişi olup da hele de böyle bir dillere destan aşk yaşadıktan sonra hakikaten ya yani iki hanımın da böyle oturup ne konuşuyorlar, ne konuştular acaba?
Ya tabii yeni bir de ya. Bir plan mı yapılıyor acaba?
Ay Justin bana da şöyle yapmıştı. Aa bana da yapıyor kız.
Ha, bu muhabbet bir kere öyle orada biter. Saç saça baş başa girerler. Düşünsene yani bana öyle yaptı. Aa bana öyle yapmıyordu ya. Ya da tam tersini diyecek. Valla bana daha iyisini yapıyor falan.
Bak gör.
Aa geçmiş olsun. Bir kere kadınlar orada saç saça baş başa birbirlerine girerler.
Aynen.
O yüzden ben bu yakınlaşmayı çok tehlikeli bir yakınlaşma olarak görüyorum.
Katılıyorum.
Efendim diyorum.
Evet. Evet ben de öyle. O yani bu kadar da samimiyete gerek yok diyelim, toplayalım.
Aynen öyle. Yok. Efendim haftaya yeni bir Ne Diyorsun programında görüşmek üzere o zaman.
Bir mutlu ol kapattığına.
<laughs> Mutlu oluyorum.
Bir de üzgün ol.
Üzgün, üzgün, kızgın oldum.
Aa yaptın azıcık. Ha şey yapamadın, kızamadın.
Üzgünlük nasıl oluyor?
Ben sana yerini yapayım.
Tamam, tamam. <laughs> Sen <laughs> efendim görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz, hoşça kalın.